Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım.
Dün arkadaşımla pet foto almıştık.
Oho.
Moda dost yuvası.
Evet.
Onu açıyoruz.
Hemen ben günlük, ödül, günlük ödüllerimi alayım.
Bir, iki, üç.
Şimdi.
Ya öf ya. Rengarenk koyun çıktı.
Bekle şunları alayım. Ama yerim mi? Gelmez, tamam.
Arkadaşlar iki tane efsane varken bana neden başka bir şey çıktı?
Ya.
Evet arkadaşlar.
Şansımız buymuş. Arkadaşlar ben biriktirip bir tane daha alacağım. Bakın arkadaşlar. Bunlara geldi. Arkadaşlar bunu da döndürelim hemen. Hadi kız. Ha. Evet arkadaşlar kutumuzu açıyoruz.
Ne çıktı?
Sence?
Ne?
Beş elmas.
Hayır.
Beş elmas. Beş.
Yine de elmas veririz.
Onu kim sever ya? Böyle çevireceğim bu sefer arkadaşlar. Hemen videoyu durduralım. Memlekette rakabım kadar
Evet.
kırk bin. Çarptım. Ya benim bir sürü param var. Elmas istiyorum, elmas.
Kaç para?
iki yüz iki yüz seksen bin dört yüz elli iki.
Benimki çok az.
Miray, öğretmen size yaz için vermedi mi kitap?
Aa.
Hiçbir şey vermedi mi? Testtir, çalışmadır.
Vermedi.
E şunu kapat artık.
Aldım zaten.
Arkadaşlar bir tane daha şansımı deneyeceğim. Rağmen. Arkadaşlar bir de Özgüç Devi kulüp kurmuş, hemen ona katılacağım.
Adı ne?
Böyle bir şeye katılmıştım.
Aa, Eylül'ün sevgilisi gelmiş. Adı ne?
Sanırım. Aa. Of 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 of. Kaç kişi var bunda lan? Üyeler. Oha, otuz kişi katılmış. Katılma isteği gönderdim. Kulüp dolu am.
Ben prensesim diye burada.
Yarın Vezir-i Azam'a seçeceğim büyük ve tarihi bir gün olacak.
Ben başladım.
Ben hemen şey yapacağım. Maya'ya girmeye çalışacağım. Maya'da kaç kişi var? yirmi dokuz katılma isteği gönderdim. Arkadaşlar böyle videoydu bugünkü videomuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.